Yağmur ne yapıyorsun? O ne? Nerede M? Aa, M. Başka var mı? Nerede? Nerede göster. Aşağıda mı var? Aa, aşağıda da var Yağmur. Kaç tane M var burada? Dört tane mi? Dört tane. Ama ben üç tane görüyorum. Ben üç tane görüyorum ama. Tıkıdık. Attı mı var burada? Nerede? Hani? Orada yok. Ah! <gasps> Mö ne yaptı? Ne yaptı mı? Mö dedi değil mi? Evet. Yağmur şunun güzelliğine bak anneciğim ya. Ne kadar tatlı, mama yiyor annesi, baksana. Mama yiyor, gördün mü anneciğim? Acıkmış mı Yağmur bu? Acıkmış mı? Ne yapıyor? Baksana Yağmur ne kadar tatlı değil mi? Sen mi daha tatlısın? Kim tatlı, sen mi tatlısın? Ne yapıyor? Sen de yedin mi mamanı? Ne yedin? Yoğurt yedin. Evet, yoğurt yedin. Bakalım anneciğim, gel aşağıdakilere de bakalım. Var mı orada? Gel bakalım. Gel tut elimi. Gel gidelim bakalım. Ay, burada da varmış. Elimi tut benim. Ay, orada da varmış. Gördün mü? Evet, burada da var. Orada da var. Bak anneciğim.